Herkese merhaba. Bazı karıncaların beyninin büyüdüğünü biliyor muydunuz? Ya da basketbol topundaki siyah çizgilerin ne işe yaradığını? Eğer bilmiyorsanız endişelenmeyin. Bugün size birçok etkileyici gerçekten bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Kedi dili. Büyük ihtimalle bir kedi sizi yaladığında sanki zımparaya dokunuyormuşsunuz gibi hissetmişsinizdir. Olay şu ki kedilerin dili sıradan bir dil gibi değildir. Bu iğnelerin her biri insan tırnağıyla aynı malzemeden yapılmıştır. Binlerce küçük tırnakla kendinizi kaşıdığınızı bir hayal edin. İşte kediler kendilerini böyle yalıyorlar. Ancak bu garip dil kedilerin tüylerini taramasına ve her zaman için temiz kalmalarına olanak sağlıyor. Evcil hayvanlardan bahsetmişken meğer kediler ve köpekler suyu farklı şekillerde içiyormuş. Bilim insanları bu bilgiyi yakın bir zamanda paylaştılar. Köpekler esnek dillerini bir çeşit kova gibi kıvırıyor ve sıvıyı bu şekilde ağızlarına götürüyorlar. Kedilerse bilirsiniz işte bu hayvanlar sudan pek hoşlanmazlar. Ne var ki garip dilleri suyu rahatça bir şekilde içmeleri için onlara yardımcı oluyor. Kediler dillerini su kasesinin içine daldırıyor ve geri kalan bütün iş dillerindeki iğneler tarafından yapılıyor. Neyse ki biz insanların sıvı tüketmek için rahat kupaları var. Filtrum. Burnumuzun altında bulunan şu garip çukurun neden oluştuğunu hiç merak ettiniz mi? Bunu anlamak için embriyo gelişimine bakmamız gerekiyor. Anne karnındayken suratımız resmen bir yapboz gibi gelişiyor. İşte bu çukurda aslında suratın birleştiği yer. Az önce vücudumuzla ilgili bir sırrı ortaya çıkardık. Golf topu. Golf topu deyince aklınıza hemen üzeri küçük çukurlarla kaplı beyaz bir top geliyor, öyle değil mi? Peki ama bu topun neden böyle bir şekli var? Sadece topun farklı bir tasarımının olmasını sağlamak için mi? Hayır. Her şey hava direnciyle ilgili. Eğer pürüzsüz bir topu uzağa fırlatırsanız topun arkasında azaltılmış bir basınç bölgesi oluşur ve top yavaşlar. İşte çukurlu toplar da uçuş anında böyle görünüyor. Bu top arkasında daha az hava bırakır ve daha hızlı hareket eder. Akıllı telefon testi. Samsung şirketi ürünlerini titizlikle kontrol ediyor. Öyle ki şirket ürünlerini en sert hava koşullarıyla test ediyor ve hatta ürünleri belli bir yükseklikten aşağı atıyor. Mesela ürettiğiniz telefonun bir insanın ağırlığını kaldırıp kaldıramayacağını nasıl bilebilirsiniz ki? Tabii ki özel bir enstalasyon üreterek. Şaka yapmıyoruz. Şirketin kalça şeklinde bir robotu bulunuyor. Bu kalça yavaş yavaş telefon ekranının üzerine oturuyor. Bu sırada mühendisler telefon ekranının rastgele dokunuşlara tepki verip vermediğini de kontrol ediyor.
Yaban domuzu ve meyve. Dünyanın en kirli hayvanı olarak bilinen canlı hangisidir? Bu sorunun cevabı birçoğunuzun düşündüğü gibi domuzlar ya da yaban domuzları değil. Ne de olsa yavru domuzlar bile meyveleri yemeden önce yıkıyorlar. Şuna bakın. Sizi ikna edebildik mi? Birçok hayvanın yedikleri yemeğin temizliğini önemsemediğini biliyoruz. Yaban domuzlarının bu sıra dışı davranışı İsviçre'deki hayvanat bahçesi çalışanlarının dikkatini çekti. Birkaç gözlemlemenin sonunda ise çok aç olan yaban domuzlarının bile meyveleri kumdan ve kirden arındırmak için yıkadığı ortaya çıktı. Tenis topu. Wimbledon, dünyadaki en prestijli tenis turnuvalarından biridir. Bu yüzden bu organizasyon çok ciddiye alınır. Öyle ki bu turnuvanın topları bile diğer tenis toplarından farklı. Bu toplar yirmi santigrat derecede saklanıyor ve her yedi oyunda bir toplar değişiyor. Bir dakika bekleyin. Topların neden belli bir sıcaklıkta saklanması gerekiyor ki? Yani bu toplar erimezler, öyle değil mi? Meğer tenis toplarının içinde özel bir gaz bulunuyormuş. Eğer bu gaz çok ısınırsa top hafiflemeye ve çok hızlı bir şekilde esnemeye başlıyor. İnek ısırığı. Eğer biri daha önce size ineğin yanına yaklaşma yoksa seni ısırır dediyse, şimdi bunu söyleyen kişinin sizi kandırdığını öğreneceksiniz. Aslında bu sevimli hayvanlar bir insanı ısıramazlar. Bunun nedeni ise çok basit. Çünkü ineklerin üst dişleri yoktur. En fazla yapabilecekleri şey parmağınızı üst çenelerine doğru ittirmek olur. İşte kendiniz görün. Basketbol topu. Daha önce hiç basketbol toplarındaki siyah çizginin ne işe yaradığını merak etmiş miydiniz? Hayır, bunlar yalnızca göze hoş görünmesi için çizilen şeritler değil. Siyah lastik topun yüzeyini sekiz ayrı parçaya bölüyor ve topun üzerinde küçük çukurlar oluşturuyor. Bu çukurlar basketbol oyuncularının hızlı koşarken topu daha iyi tutmalarını ve hızlı bir şekilde yörüngelerini değiştirmelerini sağlıyor. Eğer bu siyah çizgiler olmasaydı o çılgın sıyrılmalara ve destansı smaçlara tanık olamazdık. Pamuk şeker. Tatlılardan hoşlanan kişiler için bir sorumuz var. Pamuk şeker nasıl yapılır? Pekala, sizin yerinize biz cevap verelim. Tek ihtiyacınız olan şey, ekranda gördüğünüz gibi bir makine almak, bu makinenin içine şeker koymak ve makineyi çalıştırmak. Makinenin içindeki gözenek dönerken aynı zamanda da şekeri eritecek. Bu sırada da açık haznede çok ince bir ağ oluşacak. Ancak bu tatlı ile ilgili en ilginç olan şey bu makineyi icat eden kişinin aslında bir dişçi olması. Görünüşe göre bu diş hekimi hastalarının sayısını arttırmak için böyle bir çözüm bulmuş. Kedilerin alerjileri. Kedi alerjileri çok kötüdür. Ancak bundan çok daha kötü bir şey var. O da kedinizin size karşı alerjisinin olmasıdır. Evet, böyle şeyler de olabiliyor. Kedinizin alerjisi olduğunda hapşırmasa da çok fazla kaşınabilir. Bu yüzden eğer kedinizin garip davrandığını fark ederseniz kameraya çekmeye çalışmak yerine kedinizi doktora götürün.
Akıllı zebralar. Şimdi de güzel haberlerimiz var. Bu hayvanların siyah ve beyaz çizgilerinin gizemi çözüldü. Hayır, bu hayvanların kürkünün böyle olmasının nedeni ısı dengeleme ya da kamuflaj değil. Aslında gerçekler bundan çok daha ilgi çekici. Bu olağanüstü renkleriyle zebralar sinekleri kendilerinden uzak tutuyorlar. Birkaç deney sonucunda bilim insanları sineklerin çizgili yüzeylere konamadığını fark etti. Sinekler bu tarz yüzeylere ya çarpıyor ya da yanlarından uçup gidiyorlar. Dolayısıyla zebralar herhangi bir sinekten ya da diğer böceklerden korkmadan yaşayabiliyorlar. Köpek balığı embriyoları. Hollywood filmlerinde köpek balıkları hep korkutucu ve kana susamış hayvanlar olarak gösteriliyor. Belki de yanılmıyorlardır. Dişi kum köpek balıkları hamileyken yavruların anne karnında birbirini yediği ortaya çıktı. Öncelikle anne karnında birkaç embriyo oluşuyor ve bu embriyolar arasında kanlı bir mücadele başlıyor. Bir düşünün, birkaç düzine embriyodan yalnızca iki tanesi doğabiliyor. Bu kadar zor bir çocukluk geçirdikten sonra köpek balıklarının herkese saldırmasına şaşmamalı. Üçüncü göz kapağı. Şu deve kuşuna bir bakın. Kabul etmelisiniz ki bu hayvanın gözleri gerçekten de çok korkutucu görünüyor. Ancak bunun sebebi kuşun geçirdiği garip bir mutasyon değil. Aslında birçok hayvan üçüncü göz kapağı denen bu organa sahiptir. Evcil kediler, kutup ayıları ya da yabani kartallar. Bu zar gözü tozdan koruyor ve gözü nemlendiriyor. Yani bu hayvanlar uzun süre bilgisayar başında dursalar bile göz damlasına ihtiyaç duymazlar. Arkadaş canlısı ayılar. Bu ayı yavruları bu adama karşı son derece arkadaş canlısı görünüyorlar. Hatta biraz fazla samimi görünüyorlar bile diyebiliriz. Ne var ki bu samimiyetin nedeni hayvanların çok kibar olmasıyla ilgili değil. Genç ayılar kenelerden oluşan hastalıklara karşı duyarlı olurlar. Bu hastalık beyin hummasına neden olur ve bunun sonucunda ayılar insanlara güvenmeye başlar. Dolayısıyla korkusuz yırtıcı hayvanlar evcil köpeklere benzemeye başlarlar. Ne yazık ki bu hastalığa yakalanan ayılar vahşi doğada hayatta kalamazlar. Bu yüzden grizzly gibi hasta olan ayılar hemen hayvanat bahçesine götürülüyorlar. Sırayla çalışmak. Şimdi size daha önce hiç fark etmediğiniz bir gerçekten bahsedeceğiz. Burun deliklerimiz sırayla çalışır. Siz bu videoyu izlerken burun deliklerinizden biri işin yüzde doksanını yaparken diğeri bu sürece çok az katkıda bulunur. Aynı şekilde hasta olduğunuzda burun deliklerinizden yalnızca bir tanesi tıkanır. Bu mekanizmanın böyle çalışmasının nedeni tamamen daha iyi koku alabilmemiz ve reseptörlerin aşırı kokuya maruz kalmasını önlemektir.
Karınca dönüşümleri. Bu karıncaların dış görünüşlerinin sizi yanıltmasına izin vermeyin. Çünkü bu karıncalar aralarında değişen hiyerarşiyi gözlemlemek isteyen bilim insanları tarafından boyandı. Hint karıncalarının beyinleri küçülebilir ve büyüyebilir. Bu olay yaşlı kraliçe öldüğünde ya da diğer karıncalar kraliçeyi devirmek istediğinde yaşanır. Böyle bir durum yaşandığında erkek karıncalar yeni bir yönetici seçer. Seçilen karıncanın beyni küçülür ve kraliçe gibi davranmaya başlar. Tahtından edilen kraliçe ise sıradan bir karınca haline gelir ve kafası büyür. Bu canlıların dünyasının perde arkasında işte bunlar yaşanıyor. Güneş refleksi. Eğer hava güneşliyse birkaç saniyeliğine camdan dışarı bakın. Hapşıracak gibi mi hissediyorsunuz? O zaman yalnız değilsiniz. Bu kadın hapşırıklarından bir derleme bile yaptı. Görünüşe göre bu kadın çok sık hapşırıyor. Bilim insanları dünya nüfusunun yüzde otuz beşinin güneş görünce hapşırdığını varsayıyor. Bu insanların elbette ki tedavi olmasına gerek yok. Ancak eminiz herkes insanların güneşe neden böyle bir tepki verdiğini merak ediyordur, öyle değil mi? Bu konudaki en güçlü bilimsel hipotez, üçlü sinir sisteminde bir hata oluştuğunu savunan varsayımdır. Bu noktada gözlere ve buruna bağlanan üçlü sinir sistemi göz kaşınmasına tepki veriyor. Bilgisayar ekran koruyucuları. Windows'un eski modellerini hatırlıyor musunuz? Bu modellerde bilgisayar boştayken ekranda desenler görünürdü. Peki ama bu ekran koruyucularının asıl amacının ne olduğunu biliyor musunuz? Tabii ki bu görüntüleri izlemek son derece eğlenceli. Ancak ekran koruyucularının asıl amacı bu değil. Bu özellik ekrandaki küçük lambaların aşırı ısınarak yanmasını önlemek için kullanılıyordu. Evet, şu düşük çözünürlüklü, yuvarlak, şişkin kare kutulardan bahsediyoruz. Merak etmeyin, günümüzdeki ekranlarda kullanılan ledler beyazlamıyor. Bu yüzden etrafta uçan karelerin olduğu ekran koruyuculardan kullanmanıza gerek yok.